Selam, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Roblox'un haberleri çıkması hakkında biraz konuşacağım. Roblox'un artık Türkiye'den kaldırılması bir söz konusu. Bugün bunların hepsine açıklık getireceğim. Fakat videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca eğer bu videoyu gerçekten beğenirseniz bunu yorumlar kısmına belirtebilir. Dediğim gibi videoyu beğenebilirsiniz. İsterseniz şimdi hemen videomuza geçelim. Öncelikle bu haberleri çıkmış bir videoyu izleyelim.
İstismar tehlikesi eklendi. Çok önemli. Çok oynuyor çocuklar çünkü. Dünya ünlü oyun Roblox bugünlerde uygunsuz içerik skandalıyla karşı karşıya. Tehlikenin boyutlarını ve ebeveynlerin çocuklarını korumak için ne yapabileceğini araştırdık.
Bilgisayar oyunlarını çok oynuyorlar mı?
Ne yazık ki evet. Çocuklar alıyorlar, telefonları alıyorlar, tabletleri alıyorlar.
Hemen hemen her
Az önceki veli çocuklar tabletleri alıyorlar, telefonları alıyorlar diyerek cümleye giriş yaptı. Öncelikle bu çocukların büyük bir ihtimalle kendine ait bilgisayar, telefon, tablet hiçbir şey yok. Büyük bir ihtimalle ebeveynlerin telefonundan bu oyunu oynuyorlar. Kesinlikle ebeveynlerinin hangi oyuna girdiğini, oyunda ne yaptığını falan sorgulaması lazım. Yani burada ebeveynin gerçekten önemli bir katkısı bulunmalı. Yoksa çocuk gerçekten çok küçük olduğu için, hiçbir şey bilmediği için gerçekten sıkıntı olabilir. Ebeveyn burada gerçekten kontrol etmeli çocuğunu.
Alıyorlar.
Hemen hemen her çocuğun oynadığı, oynamasa da bildiği Roblox'ta istismar skandalı yaşanıyor.
Roblox dediğimiz oyun klinikte gelenlere göre beş yaşa kadar inmiş gözüküyor artık.
beşten elliye her yaştan insan Roblox oynayabiliyor. Bu durum özellikle çocuk oyuncular için ciddi riskler doğuruyor. İşte oyundan paylaşılan bu karelerde
Evet, buradaki fotoğraf hakkında biraz bahsedeyim. Öncelikle bu fotoğrafın eski olduğunu düşünüyorum. Çünkü konuşma baloncukları çok eski. Yani şu andaki konuşma baloncuklarıyla resmen hiçbir alakası yok. Görmüş olduğunuz gibi eski. Fakat eski olması maalesef hiçbir şeyi değiştirmiyor. Çünkü gerçekten burada bir istismar söz konusu. Burada Bacon Hair karakterine sahip olan bir çocuk başka bir oyuncuya bir şey teklif ediyor ve o da wanna date, yani çıkabiliriz, çıkalım mı gibi bir şey diyor. Ve zaten karakterlerini görüyorsunuz. Hani gerçekten bu oyunlara sakın girmeyin. Çünkü bu oyunlara girerseniz gerçekten çok büyük tehlikede kalabilirsiniz.
Cinsel içerikli oyunlar üretebiliyor ve karşısındaki kişi çocuk olabiliyor. Karşısındaki kişi çocuk olabiliyor.
Cinsel istismar ve pedofili görüntüleri dünyada geniş yankı uyandırdı. Çocukları Roblox oynayan anne babalar endişeyle çocuklarının oyunda neler yaptığını takip etmeye başladı.
İşte bu olaydan sonra takip etmeleri gerçekten üzücü. Ebeveynler her zaman çocuğun ne oyun oynadığını, ne yaptığını takip etmeleri lazım arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bu videoyu izleyen birçok kişinin de yaşı sekiz ile on üç arası. Arkadaşlar bu tür oyunlara sakın girmeyin. Bu tür oyunlar sizi çok kötü tehlikeye sokabilir. Kesinlikle bu tür oyunlara giriş yapmayın. Ben bu tür oyunları gördüğümde direkt arkadaşlar oyunları raporluyorum. Yani Roblox'tan silinmesini talep ediyorum.
Dünyasında çocuklarını yalnız bırakmak.
Ben anlamam, ben bilmiyorum demek ebeveynin böyle bir lüksü olmamalı.
Şirket aslında çocukların oyunda hangi kısımlarda aktif olabileceğini kontrol etmek için de ebeveynlere bir seçenek sunmuş.
Ancak bu bölümünde geliştirilmesi üzerinde çalışılıyor. Ailelere düşense teknolojik okuryazarlıkta denetim konusuna yeterince hakim olabilmek.
Oyun içeriklerini zaten ilk önce kendim test ediyorum.
Roblox oynuyor musun?
Oynuyorum ama babam siliyor.
Ona baktım, çok uygun değil bize.
on altı yaşın altındaki hiçbir çocuğun oraya girmesi engellenmeli bir şekilde. Akranlarına karşı
Roblox'un şu andaki yaş kısıtlamasını bilmiyorum fakat bulabilirsem ekrana koyarım. Buradaki psikolog Roblox oynayan kişilerin en az on altı yaşına sahip olması gerektiğini söylüyor. Aslında doğru bir seçenek olabilir fakat bunu kesinlikle Roblox'un biraz daha araştırması lazım. Büyük bir ihtimal arkadaşlar bu videoyu izleyen herkes on altı yaşından küçük, tabii ki de büyükler de olabilir fakat birçoğunuz on altı yaşından küçüksünüzdür. Bu oyunu arkadaşlar kesinlikle bilinçli bir şekilde, yani kesinlikle kötü şeylerden arındırarak oynamanız lazım.
Ama babam siliyor.
Ona baktım, çok uygun değil bize.
on altı yaşın altındaki hiçbir çocuğun oraya girmesi engellenmeli bir şekilde. Akranlarına karşı zarar verme, sosyal kaygı, içe kapanma, korku, depresyon düzeylerinde artış meydana gelebiliyor. İleriye dönük ciddi etkileri var.
Metaverse'e bir araba dersek Roblox o arabanın tekerinin icat edilmiş hali diyebiliriz. Bu çok daha yaygınlaştığında bu tarz problemlerle daha fazla karşılaşmamak önlemlerinin bugün alınıyor olması gerekiyor.
Buradaki abi ise Roblox kayıt olurken sorulan doğum tarihinin sallanarak oyuna giriş yapılabileceğini söylüyor. Arkadaşlar bu doğru bir şey çünkü bu oyuna girerken tarihi sallayarak isterseniz elli yaşından büyük olabiliyorsunuz, isterseniz otuz yaşından büyük olabiliyorsunuz. Bunu siz ayarlıyorsunuz. Buna kesinlikle bir önlem getirilmesi lazım. Zaten videoda artık bitti. Şimdi biraz ben konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bu tür oyunları ben de bazen görüyorum Roblox'ta ve kesinlikle hiçbir zaman ben bu tür oyunları oynamıyorum. Çünkü gerçekten pislik arkadaşlar bunlar. Roblox'taki bu tür cinsel oyunların size hiçbir yararı yok arkadaşlar. Bu tür oyunları kesinlikle hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Zaten arkadaşlar girmiyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu oyunlara girmeyin çünkü arkadaşlar sizin için çok kötü olabilir. Benim diyeceklerim bu kadardı. Sizin düşüncelerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.